Açlık ve tokluk hissi veren besinler. Sağlıklı ve kalıcı bir şekilde kilo vermek için dikkatli beslenmek tek başına yeterli olmuyor. Bazen hiç düşünmediğiniz alışkanlıklarınız kilo almanızı sağlarken bazı yiyecekler ise sizi tok tutacağınıza, acıkmanıza neden olabiliyor. Tok tutan besinlere bakalım arkadaşlar. Yumurta. Yapılan araştırmalar sabahları kahvaltıda bir adet yumurta tüketen kadınların aynı kalori miktarına sahip bagel tüketenlere nazaran daha çok kilo verdiğini gösteriyor. Sadece 70 kalori olan yumurtanın içerisinde bulunan 6 gram protein kendinizi daha uzun süre tok hissetmenize sebep oluyor. Ayrıca yumurta enerjiyi de artırıyor. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Yumurta uzun yıllar boyunca faydalı mı, zararlı mı, kahvaltı masalarında olsun mu, olmasın mı diye çokça tartışmalar oldu bilim dünyasında. Daha sonra en son şu andaki açıklamalara göre faydalı ve kesinlikle kahvaltılarda özellikle tüketilmesi gereken gıdaların, besinlerin başında geliyor. Demek ki bilim dünyası bazen yanılabiliyor, yanlış yapılabiliyor. Onun için şunu göz önünde bulundurmak lazım. Bizim geleneksel, örfi olarak anneden babadan gördüğümüz güzel, iyi, faydalı yiyecekleri hiçbir zaman göz ardı etmemeliyiz. Annemiz, babamız yıllardan beri yumurtayı haşlayarak olsun, pişirerek olsun yediler ve bize de yedirdiler. Çorba. Her ne kadar çorbanın içerisinde un bulunduğu için diyet menülerinde çok az önerilse de içerisinde su bulunduğu için özellikle de doğal olanlar çok uzun süre kendinizi tok hissetmenize neden oluyor. Başlangıç olarak çorba tüketirseniz ana yemeğe geçtiğinizde beyin kısa sürede yeteri kadar yediniz sinyali vermeye başlıyor. Böylece aşırı tüketmekten kaçmış oluyorsunuz. Bu arada şunu da belirtmekte yine fayda var arkadaşlar. Her yiyeceği yedikten biraz sonra azıcık ara vermekte fayda var. Yani hızlı hızlı yemek faydalı değil. Yemekler arasında da Kaşıklar arası bayağı bir sürenin geçmesi gerekir. Hele çorbayı yedik, ana yemeğe geçtik. O arada biraz hafif sohbet edilebilir veyahut da çocuklarla işte hal hatır sorulabilir. Çorba her zaman için diyet yemeklerinin başında olması gereken besinlerimizden, gıdalarımızdan en önemlilerinden birisi. Gerek tarhana çorbası olsun, gerek mercimek çorbası olsun, gerek şehriye çorbası ve diğerleri hiçbir zaman hiçbir şekilde bize aşırı kilo almaya sebebiyet vermiyor. Yani ben diyet yapacağım, hiçbir şey yemeyeceğim diye düşünenler var. Yani hiçbir şey olmasa çorba yiyerek bu kişi çok rahat bir şekilde kilo verebilir. Verebiliriz. Onun için diyet menülerinde çorba vazgeçilmez olmalı. Avokado. Avokadoların içerisinde bulunan tekli doğmamış yağ, doymamış yağ olması lazım. Potasyum, E vitamini ve folik asit sayesinde diğer besinlere nazaran daha çabuk doyuyor ve uzun süre tok tutuyor. Yani bulabilenler, yiyebilenler için güzel alternatif bir meyve. Bulamayanlar için biz başka gıdalara, değişik alternatiflere yönelmemiz gerekiyor. Yulaf. Sabah kahvaltıda tükettiğiniz yulaf ezmeleri bu kahvaltının kaburgalarınıza yapışmasına neden oluyor. Üstelik üzerine süt eklemeden bile 4 ile 7 gram arası protein içermesi bir hayli şaşırtıcı. Süt ile birlikte tüketildiğinde ekstra enerji sağlayan bu besinin birçok farklı faydası bulunuyor. Evet, bu faydaları karnımızı belki şişiriyor, doyuruyor ama fazla kilo aldırttırmıyor. Aziz Allah Celle Celaluhu, ezan okunuyor arkadaşlar. Fasulye ve mercimek. Bu iki besinden birini tükettiğiniz zaman uzun bir süre başka bir yemek istemediğinizi fark edeceksiniz. 3 yemek kaşığından oluşan bir porsiyonda kolay kırılmayan kompleks karbonhidratlardan oluşan 7 gram protein yer alıyor. Tüm bu içerikler de bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye yardımcı oluyor. Fasulye, mercimek, nohut, koca bakla derlerdi. Sultaniye olarak bilinen fasulye de faydalı. Yani baklagilleri yemekten kaçınmayın. Tam tersine bulabildiğiniz miktarda yiyebilirsiniz. Tabii şunu da söylemek istemiyorum. Midenizi aşırı doldurmak her zaman için zararlı. Yani az yemeye gayret göstermek lazım. Yani biz aman şunu da yiyelim, bunu da yiyelim, aman şu yemeğin hatırı kalmasın, aman şunu yesek daha iyi olur gibi düşünceler içinde olacağımıza Az yiyelim, öz yiyelim ve Peygamber Efendimizin şu hadis-i şerifini hiçbir zaman unutmayalım. Kulağımıza küpe olsun. İnsanoğlu midesinden daha kötü bir kap doldurmamıştır. Evet, biz midemizi bir kap olarak, bir tencere olarak, misal olarak veriyorum, tencere olarak düşünürsek, bunu ne kadar çok doldurursak, ne kadar çok tıka basa üzerine devamlı yük bindirirsek, mideye de zararımız olur ve mide de bir zaman sonra iflas eder ve artık yani bunları sindiremez. Sindiremediği zaman da maalesef bin bir türlü hastalık meydana gelir arkadaşlar. İbn Sina'nın şu sözü de unutulmaması gereken büyük sözlerden. Şifa hazımdadır. Şifa hazımdadır. Ceviz, badem ve fıstık. Bulabilenler için muhteşem kuru yemişler. Hiçbir zaman varsa memleketimizde, evimizde imkanlarımız da yetiyorsa bunları evimizden, cebimizden eksik etmemeli arkadaşlar. Yani başka şeyler yiyeceğimize, ben özellikle sigara içen arkadaşlarımıza hep şunu tavsiye ediyorum. Günde bir paket sigara içersen 15-20 lira civarında şu anki para ile, bunun yerine ceviz, badem, fıstık veyahut da kaju gibi doyurucu özelliği olan leblebi gibi meyveleri, kuru meyveler özellikle yemeyi hasreten tavsiye ediyorum. Yani her gün sigara yerine çoluk çocuğunuzla beraber evinize kilolarca alabilirsiniz eğer durumunuz müsaitse. Olmasa bile sigara içenler sigara paralarını kuru yemişe versinler. Çoluk çocuğu hep beraber yiyin, için ve göreceksiniz hayatınızda çok güzel şeyler olacak. Yani şimdi açıklıyoruz. Ne diyor? Lif, protein ve yağ üçlüsünün muhteşem bir kombinasyonu olan bu besinler kolesterolünüzü düşük tutmaya yardımcı olurken ara öğünler için çok ideal bir alternatiftir. Yani iş yerinde çalışan arkadaşlarımız için evinde, işin yerinde cebinde bulundurması gereken veyahut da çantasında bulundurması gereken muhteşem alternatifler. Açlığınızı bastırmanıza yardımcı olan bu üçlüyü çok fazla kalori içerdiği için az oranda tüketmeye özen göstermelisiniz. Evet, yani her şeyin fazlası zarar. Aman arkadaşlar bunu unutmayalım. Az yemeye gayret gösterelim. Aç kalmayalım ama az yemeye. Aç kalmayalım derken de şunu söyleyeyim yine. Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifini burada müsaadenizle hatırlatmak istiyorum.
Acıkmadan yemeyiniz buyuruyor Peygamber Efendimiz. Ve doymadan kalkınız. Yani aç kalkmak lazım. Hala iştahımız varken kalkmak lazım. Biz iyice doyuruyoruz midemizi. İyice doyuruyoruz, doyuruyoruz. Ondan sonra da aman işte gazım var, sıkıntılarım var. Aman karnım ağrıyor. Aman kilo alıyorum. Aman kilo veremiyorum. Yani hücrelere muhteşem baskı yapıyoruz. Midemize ve diğer organlarımıza muhteşem baskı yapıyoruz. Bu midemiz, vücudumuz ve bütün organlar, uzuvlar bize emanet. Bunu da bilmemiz lazım. Nasıl evimize, arabamıza, eşyalarımıza çok dikkatli bakıyorsak onlardan 1001 kere daha fazla hassasiyet göstermemiz gereken organlarımız, uzuvlarımız. Nane, kokusu ile sakinleştirme özelliğine sahip olan nane açlığı da yok ediyor. Yani enteresan, muhteşem bir alternatif, sihirli bir yiyecek. Çalışma odanızda nane içerikli bir mum yakabilir ya da gün içerisinde acıktığınızı hissettiğiniz zaman ara öğün tüketmek yerine nane çayı içebilirsiniz veyahut da evinizde varsa bir iki böyle parmağınızı değdirip tadabilirsiniz arkadaşlar. Ve çok muhteşem bir faydası olduğunu göreceksiniz. Özellikle öfke, stres gibi bağırma, çağırma gibi durumlarla karşı karşıyaysak sakinleştirme özelliğine sahip olan bir alternatif gıdadır nane. Yağlı balık, somon, ton, sardunya, uskumru ve ringa gibi yağlı balıkları yüksek miktarda omega 3 içerdikleri için kolesterolün düşmesine ve metabolizmanın daha hızlı çalışmasına neden oluyor. Ayrıca omega 3 metabolizmayı yağ yakması ya da depolaması için direkt etkileyen leptin hormonunun doğru şekilde çalışmasına yardımcı oluyor. Yiyebiliyorsanız balığı her daim yiyin. Özellikle yağlı kızartma değil de haşlamasını yiyebiliyorsanız daha da güzel arkadaşlar. Yani hangi balık olursa olsun, yani palamutundan tutun milli balığımız hamsiye kadar, alabalığa kadar hangisini bulabiliyorsak yiyelim, yemeye gayret gösterelim. İmam Şafii Hazretlerinin denizden babam bile çıksa yerim müteşabih benzetmesine benzer bir şekilde deniz gıdaları, su gıdaları bizim için çok faydalı ve gerçekten organizmalarımız için çok gerekli, ihtiyaçlarımızı giderici bir gıda. Unutmayalım.
Evet, tokluğa sebep olan sadece bunlar değil, tokluk hissi verenler sadece bunlar değil, pek çokları var. Aynı şey için açlığa neden olan besinler için de geçerli. Açlığa neden olan gıdaları şu anda incelemeye başlıyoruz ve göreceğiz ki çoğu hazır gıdalar. Ve burada Profesör Doktor Canan Karatay hocamızın kulaklarını çınlatıyorum. Bazılarımız hoşlanabilir, bazılarımız hoşlanmayabilir, bazılarımız sevebilir, kendi tavsiyelerini uygulayabilir, bazıları sevmeyip uygulamayabilir. Ama ben Canan hocamızın bizim için çok faydalı bilgiler verdiğine ve ülkemiz için çok büyük mücadeleler verdiğine inanıyorum. Ve kendisine saygı duyuyor ve sizin de yakinen takip etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Yani hazır gıdalardan olabildiğince, yani paket içine girmişse bir gıda, cips olsun, bisküvi olsun, çikolata olsun, elimizden geldiğince uzak duralım arkadaşlar. Ne kadar tabii, ne kadar doğal gıdalar varsa da onlara yakın duralım. Ama yakın duralım derken de aşırı olmasın. Hiçbir şeyin aşırısı iyi değil. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Açlığa sebep olan, açlık hissimizi körükleyen, devamlı yedirmeye, yememize sebebiyet veren gıdaların başında pasta ve hamurlu ürünler. Un çok önemli arkadaşlar. Burada hemen konuya başlamadan önce. Un ne kadar beyazlatılırsa o kadar zararlı. Unun siyahlamış olanı, yani daha öncelerden beri atalarımızın, dedelerimizin kullanmış olduğu kara un, içinde kepeği de olan un asıl gıdalı, asıl faydalı. Çünkü hem mideye hem de diğer organlara belli şekilde dağılarak onların da boşta kalmamasını ve bizim kilo almamızı engelleyici özelliği var. Kepeğin ve tok tutan gıdalardan bahsetmiştik, yulafın ve bu kepekler, yani kepek dediğimiz bu buğday gibi tahıl ürünlerinin kabuk kısmı. Bunlar ayıklanıyor, dış kabuğu ayıklanıyor, özünün özü veriliyor. Yani tabiri caizse canlıları çatlatmaya yönelik yani. Bize zararlı. Pasta unu da öyle. Yani özünün özü, beyazın beyazı, dışındakileri de Allahu Teala boşuna yaratmamış ki. Onların da yenilmesi lazım. Onların da faydalı olması lazım. Yani elmanın kabuğunu özellikle yemeyi nasıl tavsiye ediyorsa, Gıda ile uğraşan doktorlarımız, diyetisyenlerimiz buğdayın da kabuğu ile tüketilmesi, kepeğiyle tüketilmesi belli oranda faydalı. Kara un, kara ekmek. Yani özellikle dışarıdan boya ile değil, doğal. Hiç kahvaltıda yediğiniz kocaman kruvasandan sadece yarım saat sonra sanki hiçbir şey yememiş gibi kendinizi aç hissettiğiniz oldu mu? Bunun nedeni beyaz şeker ile un içeren basit karbonhidratlar lif içermiyor ve çok az miktarda vitamine sahip. Bu tip besinleri tükettiğiniz an insülinde hızlı bir artışa ve beraberinde şeker kırılmasına neden oluyor. Bu nedenle de kısa bir sürede kendinizi aç hissetmeye başlıyorsunuz. Onun için pasta, poğaça, simit yenilebilir. Ben hiçbir şey yenmesin demiyorum. Yani azar azar nefsimizi köreltmek adına belki ihtiyaç duyulduğunda, ama her gün devamlı poğaça yiyen, kruvasan yiyen, bisküvit yiyen, cips yiyen, kola içen insanların vay haline metabolizmalarını, organlarını, uzuvlarını yavaş yavaş bitirdiklerini buradan kendilerine haber vermek istiyorum. İşlenmiş mısır gevreği, fırınlanmış hamur ürünleri gibi mısır gevreği de kahvaltı için uygun bir seçenek değil. Yüksek karbonhidrat içeren bu besinin ne yazık ki enerji vermiyor. Bu nedenle mısır gevreği yerine yulaf tüketmeye özen göstermelisiniz. Evet, işlenmiş ürünlerden olabildiğince kaçınalım. Tamam, fabrikalar var, sanayiler var ama biz de doğala yöneldikçe, doğal ürünleri istedikçe bütün firmalar, şirketler de buna yönelik çalışmaya başlayacaktır. Yani biz ne istersek, tüketici ne isterse üretici, fabrika sahipleri, işletmeciler, sanayiciler de bunu bulmak durumunda ve zorunda. Ama biz nasıl bu geliyor diye buna teslim olursak vay halimize. Yani gelenler iceberg'in, buzdağının görünen yüzü gibi arkasından daha neler neler gelir. Biz dik durmalıyız. Biz kendimizi korumalıyız. Biz çocuklarımızı korumalıyız. Korudukça üreticiler de buna dikkat etmek zorunda kalacaklardır. Diyet gazlı içecekler. Her ne kadar sıfır kaloriye sahip gazlı içecek tüketmenin daha sağlıklı olduğunu düşünseniz de yapılan araştırmalar işlenmiş tatlandırıcıların açlığa ve şeker aşermenize, yani şeker devamlı tüketmenize sebep oluyor.
Kızarmış patates. Yüksek oranda karbonhidrat ve tuz içerdiği için kızarmış patates tükettikçe daha fazla tüketme isteği ortaya çıkıyor. Patates sebze reyonunda yer almasına rağmen ne yazık ki kızartma ve tuz ile birlikte bir hayli zararlı bir besin haline geliyor maalesef. Yani patatesi kumpir olarak yemek, haşlanmış olarak yemek, normal patates yemekleri, sulu yemekler olarak yemek veyahut da diğer sebzelerle karıştırılıp türlü olarak yemek harika bir seçenekler. Ama ne zaman efendim kızartmalara girdiği zaman iş mideyi ve diğer organlarımızı mahveden bir ürüne dönüşmesine sebebiyet veriyor. Bu sadece patates için de geçerli değil ama en çok patates kızartılmış olarak, cips olarak tüketildiği için buna özellikle dikkat çekiyoruz arkadaşlar. Hazır Çin yemekleri. Birçok Çin lokantasına eve servis yapılan yemeklere MSG ekleniyor. İşlenmiş yemekleri daha lezzetli hale getiren bu lezzet aynı zamanda daha çok acıkmanıza neden oluyor. Yani Çin tuzu dedikleri var ya, bazıları öneriyor zararı yoktur diye, daha lezzetli, daha çok yemenizi, daha çabuk acıkmanızı sağlıyor. Eğer dikkat ederseniz Çin yemeklerini sevenlerin büyük bir kısmı lokanta yerine evde yemek yemeyi tercih ediyor. Evet. Süt, tereyağı, peynir. Bilim adamları yumurta, tereyağı, palmiye yağı ve peynir içerisinde bulunan hurma yağının doyduğunuz zaman size sinyal veren insülin ve leptin hormonu salgılanmasında azalmaya neden olduğunu dile getiriyor. Özellikle hayvanlar üzerinde yapılan araştırmalarda sadece bu besinleri tüketenlerin 3 günün sonunda kilo aldığı görülüyor. Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Sütü yağsız olarak tüketmeye, tereyağı mutedil yani orta halli tüketmeye gayret edeceğiz. Peynirde de yine aynı şekilde. Yani kesinlikle yağlı ürünlerden kaçınacağız ama yağ tüketeceksek de tereyağı tüketmeye gayret göstereceğiz. Burada bu şekilde yazıyor ama tereyağı olsun, hayvanların iç yağı veya da don yağı dediğimiz don yağı olsun, zararı en az olan yağlar. Zeytinyağı, tereyağı, don yağından, iç yağından vazgeçmeyin arkadaşlar. Alkol. Birçok kişi iş çıkışı kendisini aç hissetmediği için aperatif bir şeyler tüketmek yerine içki içmeyi tercih ediyor ve iki kadeh şarabın sonunda kendisini açlıktan ölürken buluyor. Yapılan araştırmalar özellikle bira ile kırmızı şarabın aşırı açlık hissi yarattığını dile getiriyor.
Zaten alkol dinimizce haram. Sarhoşluk veren ürünler haram ki dinimizin yasakladığı gıdalara dikkat edelim. Yaklaşmamaya çalışalım. İçmemeye, yememeye gayret gösterelim. Helal olarak sunulan yiyecekleri de yerinde mutedil olarak tüketelim. Peygamberimizin yine hadis-i şerifiyle şöyle devam edelim. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Midenizin 1/3'ünü yemek ile, 1/3'ünü su ile, 1/3'ünü hava ile doldurun. Yani daha doğrusu şöyle diyor. Yani midenizin kilosu ne kadardır diye düşündüğümüz zaman bu yarım kilo da alabilecek kapasitede olur arkadaşlar. Affedersiniz 5 litre, 6 litre olabilecek seviyede de olabilir. Yani büyütürseniz, büyümüşse, genişlemişse, genleşmişse artık geçmiş olsun tabiri caizse. Yani onu o hale döndürmemek, dönüştürmemek, canavarlaştırmamak gerekiyor. Küçük, minik mide her zaman için iyi. Tüp mide ameliyatlarında yaptıkları da zaten bu. Büyüyen, genişleyen, genleşen, balon gibi olan mideyi bir şekilde daraltmak ve daralttıktan sonra içi dolduğu zaman hemen doyma hissi veriyor midenin küçük olması. Onun için midemizi küçük tutmaya, küçük olmaya alıştırmak lazım. Yani fazla su bile içmemek lazım aslında. Yani fazla içmemek lazım derken ben su düşman değilim. Su en temiz, en muhteşem bizim ihtiyacımız olan besin, gıda, hayat kaynağı. Ama onu bile aşırı tükettiğimiz zaman mideyi büyütüyoruz. Yani dengeli. Her şeyimiz dengeli olmak zorunda. Yani bir rahatsızlığımız yoksa günde diyor işte 2 ile 3 litre arasında içeceğiz. O zaman demek ki bir bardak bir yemek öncesinde veya sonrasında yemek esnasında su içmek tavsiye edilmiyor zaten. Ama bazen içiyoruz. Ama yemek sonrasında içmek. Çayı da öyle. Çayı içerken hemen arkasından çay içiyoruz bazen. Hatta kahvaltı yemekle, kahvaltıyla beraber tüketiyoruz. Aslında önerilen çayı, suyu yemekten bir saat sonra içmek. Yani bünyemizi buna alıştırırsak çok güzel. Midemiz eğer bizim işte 1 kilo bile değil 900 gram ise mesela kapasitesi 300 gramlık içecek, yani işte biraz sonra çay içeceğiz, su içeceğiz. Yani bir bardak, iki bardak. Hadi bilemedin 3 bardak.
Yemeği de 300 gram, yani az az, küçük küçük, minik minik, yavaş yavaş yemeğe alıştırmamız lazım. Peygamber Efendimizin hadis-i şerifinden bize ilham olan, yani bizim anladığımız bu. Yani azar azar, öz, önümüzden temiz bir şekilde. Yani yemekten önce ve yemekten sonra elinizi temizleyiniz, yıkayınız buyuran bir dinin mensubuyuz. Evet. Üçte birini su ile, üçte birini de hava ile doldurun derken üçte birini boş bırakın diyor. Yani biz tıka basa dolduruyoruz. Sadece yemekle neredeyse dolduruyoruz. Üçte üçünü, tamamını. Ondan sonra da geçmiş olsun. Demek ki biz üçte birini yiyecek ile, üçte birini içecek ile dolduracağız. Üçte biri de boş kalacak yani. O da hava alacak. Ama biz 900 gramlık, yani kapasitesi 900 gram olan midemize 1 kilo, 1,5 kilo yemek yiyoruz. Ardından kupalarla 3-4 bardak çay içiyoruz. Aralarda sular da içiyoruz 3-4 bardak. Ondan sonra midemiz oluyor 2-2,5 kilo balon şeklinde. Yani 900 gramın 300 gramı nerede? 2,5-3 kiloluk bizim sadece yemeğiyle içmeyle doldurduğumuz mide nerede? Hava alacak yer yok. Ondan sonra gaz problemleri, karın ağrıları problemleri, kilo problemleri ve yüzlerce, binlerce hastalığın sebebi boğazdan geçen bu yiyeceklerimiz arkadaşlar. Lokman Hekim'in çok güzel bir sözünü bu arada hatırlatmak istiyorum. Ben diyor 32 tür hastalık tespit ettim. 16'sı boğazdan, 16'sı ayazdan. Yani hastalıkların sebebi ya boğaz, yani boğazımızdan geçen gıdalardan mütevellit şeker, yani diyabet, tansiyon, hipertansiyon, kolesterol ve onlarca yüzlerce hastalık boğazdan geçen gıdalardan oluşan. Ya da diyor ayazdan diyor. 16'sı da diyor ayazdan, üşütmeden. Ayaklarımızı üşütüyoruz, açık yatıyoruz, efendim sağdan soldan ceryanın altında kalıyoruz falan filan. Yani başlıca bizim hastalığımızı iki sebebi indiriyor. Dünyanın en ünlü hekimi Lokman Hekim.
32 çeşit diyor hastalık tespit ettim o zamana göre. 16'sı ayazdan, 16'sı boğazdan. Boğazımıza dikkat edeceğiz, soğuğa dikkat edeceğiz, hasta olursak da geçmiş olsun diyeceğiz. Ama en önemli tıbbi bilgi de şu. Hasta olmadan önce hastalığımızı durdurmanın çaresini bulmak lazım. Yani az yiyerek kendi vücudumuzu oda sıcaklığında sabit tutarak ve her şeyimize dikkat ederek. Birçok İslam alimi de şunu söyler. Kişi yediğidir. Yani ne yersek biz oyuz. Yani yağlı yiyorsak o şekilde, haram yiyorsak o şekilde, domuz eti yiyorsak o şekilde, güzel gıdalar yiyorsak o şekilde. Onun için güzel ve helal gıdalar yemeye dikkat etmeli, az yemeli, öz yemeli ve çoluk çocuğumuza, ailemize de bu şekilde örnek olmaya çalışmalı. Arkadaşlar biraz sözü uzattım. Hakkınızı helal edin. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Eğer videomu beğendiyseniz, bu çeşitli videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni butonuna basmayı, zili açık hale getirmeyi unutmayınız. Allah yar ve yardımcımız olsun. Her gününüz bir öncekinden daha iyi, güzel, bereketli, huzurlu, mutlu ve umutlu olsun arkadaşlar.